Baba bir şey göstermeyeceğim bu sefer.
Nereye gidiyor?
Bir şey göstermeyeceğim bu sefer.
Göstereceksin. Ne var arkanda?
Göstermeyeceğim. Bak burada. Bak şurada kuş var.
Nerede? Hani? Kuş nerede?
Seni kandırıyor.
Kandırıyorum beni.
Bak pasta bölümünde.
Aa, top oynuyor. Top buldu.
Ben atacağım.
Abo markette top.
Sanırım oyuncak bölümünden buraya kadar gelmiş.
Kız gel buraya.
Aa, şişeler, en tehlikeli yere gittin. Ha, alsınlar. <laughs>
Arkada bir şey yok, gösteremem. Göstermeyeceğim.
Bakacağım.
Kızmayacağım, söz ver.
Söz. Abo paraları kapmış.
Paraları neden aldın?
Getir yakalarım paraları. Lan buraya paraları. Onda kapanıyor. Paraları kapmışsın, buraya gel.
Tüm cebimdeki paraları aldı.
Aa, basket. Oh.
Yakalarım seni.
Market bak rahat olunca koşmak da keyifli oluyor, değil mi?
Sana bir şey diyeceğim.
Eslem.
Ne diyeceğim?
Bak orada kuş var, beni kovalamayı bırak.
<laughs> Aa, önüne bak. <laughs>
Babam nerede?
Nerede? Bak bakayım şu tarafta mı? <laughs>
Adamı yerler.
Yakaladı.
Ay.
Ben sana ne dedim? Adamı yerler, tamam mı?
Paranı vermeyeceğim.
Görüşürüz, kendine iyi bakın.
Paranı vermeyeceğim.
Alırım ben o paraları.
Hayır. Bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz. Videomuza abone olup kanalımızı takip etmeyi unutmayın.
Bırak beni. Bırak. Bırak beni.
Eslem kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Kaçabilecek mi? Evet, kaçtı. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>